Arkadaşlar merhaba, hayırlı sabahlar. Yoğun bir tempo yine karşınızdayız. Güzel projelerimiz var. Projelerimizden bir tanesi Mercedes altmış üç dönüşüm projesi. Ön tarafta yine bir güzel bir B M W'miz var. Yeni G serisi. Şu anda egzoz sistemlerine devam ediyoruz. Ekip çalışıyor. Yine ön tarafta yapımı devam eden bir yine beş serimiz var, F on. Aracımızda ön arka tamponda problemler vardı. Onları gidermek için tampon boyama işlemlerini yapıyoruz. Arka tarafı beş elle dönüşüm işlemlerimiz devam ediyor. Kaliper dolgu ve boyama işlemlerini bitirmek üzereyiz. Müşterimizin talebi doğrultusunda kırmızı renk olarak yapmışız. Maskelememiz çıkartılacak. Etraftaki boya artıkları temizlenecek. En son vernik işlemlerinden sonra. Ön kaliperler de bu şekilde güzel bir çalışma oldu. Ön tamponla ilgili de problemler vardı. Darbe aldığı için darbelerin tekrardan boyanma işlemleri ve tamponların düzeltme işlemlerini yapıyoruz. Güzel bir çalışma oldu. Bittiği zaman bunlarla ilgili paylaşım yapacağız. Biz genel olarak projelerimizden bahsetmek istedik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.